Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yerel maksimum ve yerel minimum konusunu işleyeceğiz. Yerel maksimum ve yerel minimum konusuna önce yerel maksimuma başlıyoruz. Yandaki grafikte olduğu gibi A B aralığında tanımlı ve sürekli bir fx fonksiyonu verilmiş olsun. Ve x sıfırda A B aralığının içinde bir nokta olsun. Eğer x sıfır noktası kendisine komşu olan noktalar arasında en büyük değeri alıyorsa bu durumda x sıfıra fx fonksiyonun bir yerel maksimum noktası denir. Şimdi grafikte görüldüğü gibi eğer x sıfır yerel maksimum ise a x sıfır aralığında fonksiyon artan olacaktır. Yani x x sıfırdan küçükken fx pozitif çıkacaktır. X sıfır b aralığında ise fonksiyon azalan olacaktır. Yani x sıfırdan büyük x değerleri için f üssü x küçük sıfır olacaktır. Buna göre sol tarafında pozitif, sağ tarafında negatif olduğuna göre x sıfırın x sıfır için fx fonksiyonu pardon x sıfır için fx fonksiyonu türevi işaret değiştirir demektir. Yani f üssü x sıfır küçük pardon f üssü x sıfır eşittir sıfır demektir. O halde yerel maksimumun tanımını tekrar hatırlayacak olursak bir x sıfır noktası kendisine komşu olan noktalar arasında en büyük değeri alan nokta ise buna yerel maksimum diyorduk. Bu tanımdan hareketle grafiği incelediğimizde x sıfırın sol tarafında türev pozitif, sağ tarafında negatiftir. Dolayısıyla x sıfır noktasında türev işaret değiştirilir. Yani f'in birinci türevi eşittir sıfırdır. Benzer şekilde yerel minimumu tanımlayalım. Yine A B aralığında tanımlı ve sürekli bir fx fonksiyonu veriliyor ve bu aralığın içinde bir x sıfır noktası veriyor. Fx fonksiyonu x sıfırın komşuluğundaki tüm noktalar için x sıfırda en küçük değerini alıyorsa x sıfır noktasına fx'in yerel minimumu denir. Şimdi grafik üzerinde açıklıyorsak a x sıfır aralığında fonksiyon azalan olacaktır. Eğer x sıfır noktası yerel minimum ise a x sıfır aralığında fonksiyon azalandır. Dolayısıyla birinci türev negatiftir.
x sıfır b aralığında fonksiyon artan olacaktır. Fonksiyon artan ise birinci türev pozitif. Yine yerel maksimumda olduğu gibi x sıfırın sol tarafında birinci türev negatif, sağ tarafında birinci türev pozitif. Yani f üssü x, f'in birinci türevi x sıfırda işaret değiştiriyor. Ve bunun sonucu olarak da f üssü x eşittir, pardon, f üssü x sıfır eşittir sıfır deriz. Şimdi bu bilgileri özetleyecek olursak, fx fonksiyonu için f üssü x sıfır eşittir sıfır denklemin köklerine ekstremum noktalar denir. Ekstremum nokta demek, bunlar yerel maksimum veya yerel minimuma aday nokta demektir. Bu noktaların yerel maksimum veya yerel minimum olduğuna karar vermek için ikinci bir testimiz vardır. O da nedir? Birinci türevin işaret değiştirmesi. Bir fonksiyonun yerel maksimum veya yerel minimumda birinci türev sıfırdır ve birinci türev bu noktada işaret değiştirir. Örnek: fx eşittir x kare eksi altı x artı on bir fonksiyonun yerel minimum noktası nedir? Ne yapacağız? Birinci türevini alıp sıfır eşitleyeceğiz. F üssü x eşittir iki x eksi altı. iki x eksi altı eşittir sıfır dersek x eşittir üç buluruz. Bulduğumuz üç değeri hiçbir inceleme yapmadı, yapmadığımız için ekstremum nokta diyoruz. Şimdi incelemeye başlıyoruz. Ne olması gerekiyordu? Yerel maksimum veya yerel minimumda birinci türevin işaret değiştirmesi gerekiyordu. İşaret tablosunu yaparsak x'in değeri iki eksi eksi altının değeri. üç için sıfır oluyor. İşaret tablosuna göre üçün sağ tarafına pozitif, sol tarafına negatiftir. O halde ne olacaktır? Birinci türevde, pardon, üç noktasında birinci türev işaret değiştiriyor. Yani yerel minimumdur. Eğer sadece apsisini bulmanız gerekiyorsa x eşittir üçü bulduktan sonra işlem biter. Eğer ordinatını da bulmanız gerekiyorsa, yani yerel minimumun ordinatını da bulacaksanız üç değerini fx fonksiyonu yerine yazarsınız. F üç eşittir x'e üç yazı dokuz eksi on sekiz artı on bir eksi dokuz artı iki, yani fonksiyon yerel minimum noktası üç virgül iki deriz. Örnek fx eşittir x küp eksi altı x kare artı on dokuz fonksiyonun ekstremum noktalarını bulunuz.
Ne yapacağız? F üssü x eşittir sıfır denklemin köklerini bulacağız. F üssü x'i hesaplarsam üç x kare eksi on sekiz x pardon üç x kare eksi on iki x eşittir sıfır. üç x parantezine alırsam x eksi dört eşittir sıfır. Dolayısıyla kökleri nedir? X eşittir sıfır, buna x bir diyeyim. X iki eşittir dörttür. sıfır ve dört ekstremum noktalardır. Ha bunlar yerel maksimum mu, yerel minimum mu olduğuna karar vermek için ne yapmam gerekir? Birinci türev işaret değiştirip değiştirmeden bakacağım önce. Ondan sonra da işaret değiştiriyorsa işaretin yönüne göre maksimum veya minimum nokta diyeceğim. Tabloyu oluşturuyorum. X'in değeri üç x kare eksi on iki x'in değeri. Köklerimiz sıfır ve dört. İkinci derece eşitsizliğin köklerin işareti incelemesine göre artı, eksi, artı şeklinde işaret tablosunu oluştururuz. Şimdi burada bulduğumuz sonuç nedir? Hem sıfırda hem de dörtte fx fonksiyonunun türevi işaret değişiyor. Yani bunlardan bir tanesi yerel minimum, bir tanesi yerel maksimum. Şimdi bunu biraz daha detaylandıracak olursak, maksimum veya minimum olduğuna karar vermek için ne yaparız? Sıfırın sağ tarafında birinci türev pozitif, fonksiyon artan. Sol tarafında birinci türev negatif, fonksiyon azalan. Demek ki sıfır bir yerel maksimumdur. Aynı incelemeyi dört için yaparsam, dördün sol tarafında türev negatif, azalan. Sağ tarafında türev pozitif, artan. Demek ki dörtte yerel minimum vardır deriz. Örnek. Fx eşittir x küp eksi üç eksi a x kare eksi on beş x artı bir. Fonksiyonun x eşittir eksi bir apsisli noktada yerel maksimum vardır. Buna göre fx fonksiyonun minimum noktası nedir? Eğer x eşittir eksi bir apsisli noktada yerel maksimum varsa bu ne demektir? Bu fonksiyonun birinci türevini alıp köklerini hesapladığımızda köklerinden bir tanesi eksi bir olarak demektir. Bu bilgiyi kullanırsam şimdi f üssü x eşittir x küpün türevi üç x kare eksi iki çarpı üç eksi ax eksi on beş eşittir sıfır. Ne demiştik? Eksi bir noktada apsis, pardon, eksi bir apsisli noktada yerel maksimum varsa x yerine eksi bir yazdığında birinci türev sıfır çıkacak demektir. Yani üç x kare eksi iki çarpı üç eksi ax eksi on beş eşittir sıfır denkleminin köklerinin bir tanesi eksi birmiş. Eksi bir yazdım üç.
Eksi bir yazdım. Bir de bura, burada eksi var. Artı. Artı iki çarpı üç eksi a. Eksi on beş eşittir sıfır. üç artı altı eksi iki a eksi on beş eşittir sıfır. Yani iki a eşittir eksi altı, a eşittir eksi üç buldum. Şimdi a eksi üç buldum. Fonksiyon bana, pardon, soru ne diyor? Fx fonksiyonunun minimum noktası nedir? Yani bu denklemin f üssü x eşittir sıfır denklemin diğer kökü nedir? Diğer kökünü bulmak için a yerine eksi üç yazdım. üç x kare eksi iki çarpı eksi, eksi üç yazdım a yerine altı. on iki x. Eksi üç yazarsam artı üç olur. üç ile topladım, topladım artı altı oldu. Eksi ikiye çarptım eksi on iki. Eksi on beş eşittir sıfır. üç ile sadeleştirirsem x kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır. Ha, bu denklemin kökleri nedir? x bir eşittir eksi bir, x iki eşittir beştir. Eksi bir zaten soruda verilmiş maksimum noktaydı. O zaman minimum nokta neymiş? X iki eşittir beş noktasıymış. Şimdi yerel minimum ve yerel maksimum noktası ile ilgili biraz daha detaya ineceğiz. Az önce çözdüğümüz örnekte ve anlattığımız bilgilerde fx fonksiyonunun birinci türevini sıfır yapan noktalara ekstremum nokta demiştik. Ve devamında demiştik ki eğer birinci türevi sıfır yapan noktanın sağında ve solunda fx fonksiyonu işaret değiştiriyorsa bu nokta ya yerel minimumdur veya yerel maksimumdur. Şimdi bu anlatımı biraz daha devam ediyoruz. Şimdi yerel minimum için incelediğimizde x sıfır noktası için yerel minimum varsa birinci türev sıfır çıkıyordu. Ve şuraya sıfır yazdık. Birinci türevin sol tarafında azalan fonksiyon negatif, sağ tarafında artan fonksiyon var, pozitifti. Yani eğer x sıfır yerel minimum noktaysa f üssü x fonksiyonu x sıfırda işaret değiştiriyor demiştik. Şimdi f üssü x'in bu durumda grafiği nasıl olur? Şimdi x sıfır için f üssü x sıfır olacak. Bunu biliyoruz. İkinci olarak x sıfırın sol tarafında azalan fonksiyon türev negatif çıkacak. Sağ tarafında artan fonksiyon türev pozitif çıkacak. Yani f üssü x fonksiyonu yaklaşık olarak bu grafikte verildiği gibi bir durum gösterecek. Ha, dolayısıyla burada neyi bulmuş olduk?
F üssü x'in x sıfır komşuluğundaki durumuna bakarsak artan bir grafiği olduğunu görüyoruz. F üssü x artansa f üssü x'in türevi pozitif demektir. Yani eğer bir nokta yerel minimumsa birinci türev pozitif, pardon, birinci türev sıfır, ikinci türev pozitif çıkar. Benzer düşünceyle x sıfır noktası yerel maksimum ise türev sıfır çıkıyordu. x sıfırın sağ tarafında türev negatif, sol tarafında pozitif. Neden? Sol tarafta artan, sağ tarafta azalan olacak. Şimdi benzer grafiği burada da çizersek. Fx fonksiyonunun x sıfır noktası türevi pozitif sıfır. x sıfırın sol tarafında artan türev pozitif. Sağ tarafında azalan türev negatif. O halde f üssü x fonksiyonu x sıfır civarında azalan bir grafik gösterecektir. Eğer f üssü x azalansa f üssü x'in türevi olan f iki üssü x negatif çıkacaktır. O halde yerel maksimum ve yerel minimumda bir bilgi daha eklemiş olduk. O bilgiler nedir? Birinci türev sıfır, ikinci türev pozitif çıkıyorsa yerel minimum. Birinci türev sıfır, ikinci türev negatif çıkıyorsa yerel maksimum vardır deriz. Şimdi aklımıza gelecek önemli bir soruyu açıklayalım. F üssü x'in işaret değiştirmemesi durumu. Yani f üssü x'i sıfıra eşitledik. Birinci türevin köklerini bulduk. Bunlar ekstremum noktalardı. Ekstremum noktaların sağında ve solunda işaret değiştirmiyorsa nasıl yorum, yorum yapacağız ona bakalım. Şimdi bunu iki tane örnek üzerine görelim. Birinci örneğimiz fx eşittir x küp. F üssü x hesaplarsam üç x kare bulurum. sıfır eşitlediğimde x eşittir sıfır çift katlı kök olur. Bu ne demektir? sıfır çift katlı kök. üç x karenin işareti pozitif. Sağında ve solunda pozitif. Yani birinci türev işaret değiştirmiyor. Dolayısıyla bulduğum x eşittir sıfır noktası yerel maksimum veya yerel minimum değildir. F üssü x'i biraz daha incelediğimde aslında f üssü x'in grafiğinin bir parabol grafiği olduğu ve sıfır noktasında minimuma sahip olduğunu görürüm. Dolayısıyla aslında bulduğum sıfır noktası nedir aslında? Birinci türev için bir minimum noktadır. Yani birinci türev için minimum nokta ise ikinci türev sıfırdır. Geliyorum fx eşittir eksi x küp fonksiyonuna.
F üssü x hesaplarsam eksi üç x kare. sıfır eşitlediğimde x eşittir sıfır çift katlı kök. Eksi üç x karenin işareti negatif. Sıfırın solunda ve sağında negatif. O halde sıfır noktası yerel maksimum veya yerel minimum değildir. Ha, bu grafiği de incelediğimde aslında eksi üç x karenin kolları aşağı doğru olan bir parabol olduğunu görürüz. Yani f üssü x için sıfır noktası bir yerel maksimum noktadır. Dolayısıyla f üssü x'in yerel maksimumunda türevi sıfır çıkar. O halde inceleme yaptığımızda ne bulacağımız sorusu nedir? bir. Birinci türevin köklerini bulduk. Köklerde işaret değiştiriyor. Bu noktada yerel maksimum veya yerel minimum var. İşaret değiştirmiyorsa, yani f üssü x'in köklerini hesapladık. Birinci türevini, pardon, birinci türevin köklerini hesapladık. Bu nokta işaret değiştirmiyor. İşaret değiştirmiyorsa yorumu şudur. Bulduğumuz nokta yerel maksimum veya yerel minimum değildir. Ancak biraz daha fazla yorum yapmak gerekirse bulduğumuz nokta f üssü x'in, yani birinci türevin yerel maksimum veya yerel minimumdur deriz. Örnek, yukarıda f üssü x türevinin işaret inceleme tablosu verilmiştir. Verilen bilgilere göre fx fonksiyonunun yerel maksimum ve yerel minimum noktalarının apsisleri neredir? Burada ne sorulur? F üssü x'in köklerinden hangilerinde işaret değiştiriyor? Bunlar sorulur. Dikkat edersek eksi üçün solunda ve sağında türev işaret değiştiriyor. Eksi üç noktası yerel maksimum ve yerel minimumdur. Eksi birin solunda ve sağında işaret değiştirmiyor. Burası yerel maksimum veya yerel minimum değildir. ikinin solunda ve sağında işaret değiştiriyor. iki noktası yerel maksimum veya yerel minimum noktadır. Şimdi işaretlere bakarak hangisinin maksimum, hangisinin minimum olduğunu nasıl hesaplarsın? Eksi üç için sağ taraf, pardon, sol tarafında artan, sağ tarafında azalan. Yani bir maksimum nokta var. Artı iki için sol tarafında azalan, sağ tarafında artan. Artı iki için de bir minimum nokta vardır. Ha, özetle ne deriz? Eksi üç ve artı iki de birinci türev işaret değiştirdiği için yerel maksimum ve yerel minimum vardır. Eksi üçte yerel maksimum, artı ikide yerel minimum vardır deriz.
Örnek, yukarıda fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Verilen bilgilere göre fx fonksiyonunun yerel maksimum ve yerel minimum noktaları nelerdir? Az önceki örnekte tablo olarak verilmişti f üssü x'in değişimi burada grafik üzerinde verildi. Burada işlemi ilk önce şuna bakarız. F üssü x'i sıfır yapan noktalar eksi altı, eksi bir, dört ve on. Bunları şöyle tabloya dönüştüreyim. Eksi altı, eksi bir, dört ve on. İkinci adım şunu yapıyorum. Eksi altının sol tarafında türevi negatif, sağ tarafında pozitif. Eksi birin sol tarafında negatif, pardon pozitif, sağ tarafında negatif. dördün sol tarafında negatif, sağ tarafında pozitif. onun sol tarafında pozitif, sağ tarafında pozitif. Ha demek ki on çift katlı kök. Şimdi f üssü x işareti tablosunu oluşturmaya göre kolaylıkla maksimum ve minimum hesaplarım. Hemen şunu söyleyebiliriz. on noktasında türev işaret değiştirmediği için on noktası yerel maksimum veya yerel minimum değildir. Diğer noktayı inceliyorum. altı noktası için, pardon eksi altı noktası için azalan artan minimum nokta. Eksi bir noktası için artan azalan maksimum nokta. E, pardon eksi, artı dört noktası için azalan artan minimum nokta. Ha, dolayısıyla eksi altı ve dörtte minimum, eksi birde maksimum noktası vardır deriz fx fonksiyonu. Örnek. Fx eşittir x kare eksi a kök x artı bx artı üç fonksiyonun x eşittir bir absisli noktada yerel minimum vardır. Fx fonksiyonuna x eşittir dört absisli noktasından çizen teğeti O X ekseni ile kırk beş derece açı yapmaktadır. Buna göre A ve B sayıları bulunur. Şimdi verilenleri incelersek x eşittir bir absisli nokta yerel minimum vardır demek f üssü bir eşittir sıfır demektir. İkincisi dört absisli noktadan çizen teğeti x ekseniyle kırk beş derece açı yapıyor demek f üssü dört eşittir tanjant kırk beş, o da eşittir bir demektir. Ne yapmam gerekiyor? Birinci türevi hesaplayacağım. F üssü x eşittir x karenin türevi iki x eksi a çarpı kök x'in türevi bir bölü iki kök x artı b.
Birinci türevi hesapladım. Üçüncü türevi sıfır. X yerine bir yazarsam sıfır çıkacakmış. X yerine bir yazdım. iki eksi a bölü iki artı b eşittir sıfır. X yerine dört yazarsam bir çıkacak. dört yazdım. sekiz eksi a bölü dört artı b eşittir sıfır. Bilinmeyenler a ve b olan ikinci dereceden bir denklem elde ettim. Bu denklemi düzenlersem, yani iki eksi a bölü iki artı b eşittir sıfır, sekiz eksi a bölü dört artı b eşittir sıfır. Birinci denklemi eksiyle çarparsam b ile yok olur. A bölü iki eksi a bölü dört eşittir eksi altı bulurum. Eksi iki artı sekiz daha artı altı yapar. Eşitliğin öbür tarafına attım. Eksi altı oldu. Buradan a bölü dört eşittir eksi altı. A eşittir eksi yirmi dört bulurum. A yerine eksi yirmi dört yazdığımda iki eksi on iki artı b eşittir sıfır. Buradan b eşittir on bulurum. Şimdi son bir bilgi olarak bir fonksiyon grafiği verildiğinde bu grafiğini kullanarak taslak şeklinde türevin grafiği nasıl elde ederiz onu açıklayacağız. Bir fx fonksiyonu verildiğinde fx fonksiyonun yerel minimum ve yerel maksimum noktaları belli ise birinci türev sıfır yapan noktalar belli demektir. Taslak olarak grafiğe geçerken şöyle yaparım. bir. Yerel maksimum noktası türev sıfır. Yerel minimum noktası türev sıfır. İki tanesi işaretledim. Şimdi yerel maksimum sol tarafına bakarsam fonksiyon artan. Artan olduğu zaman neydi? Türev pozitif. Yerel maksimum ile yerel minimum arasına baktığımda fonksiyon azalan. Azalan olduğunda ne oluyordu? Türev negatif. Yerel minimum sağ tarafına bakarsak artan olduğunu görüyoruz. Artan olduğu zaman ne olacak? Türev pozitif. Dolayısıyla taslak olarak fx fonksiyon grafiği bu şekilde bir grafik olarak ortaya çıkar. Burada dikkat edeceğimiz özellik şudur. Yerel maksimum ve yerel minimumda sıfırı işaretliyoruz. Diğer yerde artan fonksiyon olduğunda türevi pozitif, azalan fonksiyonda türevi negatif şeklinde grafiği tamamlamış oluyoruz.